Evet arkadaşlar, 22. soruyla devam ediyoruz. 11. sınıf 2. dönem 2. yazılı soruları. AYT fizik manyetizma çalışması, artık hangisi için seyrediyorsanız mutlaka faydası olacağını düşündüğüm sorular. Evet, sonsuz uzunlukta iki tane telimiz var. Her zaman olduğu gibi manyetizmanın başlangıcı neydi? Sonsuz uzunluktaki tel için manyetik alan formülümüz D şeklindeydi. Bunu baş köşe yine her zamanki gibi yazdık. I ve 6 i'ler telden geçiyormuş ve KL noktalarında oluşan bileşke manyetik alanları istemiş bizden. Şimdi <clears throat> BK'yı bulalım. BK'yı bulurken manyetik alanlardan birisi için ne alacağız? BK1 diyelim hatta. 2K I bölü D uzunluğunda, öbürü BK2 için ne diyeceğiz? 2K 6I bölü D. BK1'in yönü bize doğru. BK2'nin yönü o da bize doğru. Sağ el kuralına göre burayı topladığımızda şuradan buna işte BK diyelim. Ne çıkacak? 7 tane 2K 7 tane 2K I bölü D çıkacak. Bu kenarda dursun. Şimdi gelelim BL'yi bulmaya. BL1 diyelim. 2K I bölü yine öyle. Ama bu sefer manyetik alanın yönü içeri doğru. BL2'yi bulurken de 2K 6 I bölü şu uzunluğu atlıyorlar bazen. Buraya atlamayın arkadaşlar. Şuraya 3D edeceğiz. Yani bakın. Ama bunun yönü bize doğru. Burada ne yapacağız? Çıkartma işlemi yapacağız. BL olacak. Şimdi burada ne var? 4'den 2 çıkarsa ne kalacak? 2K I bölü D kalacak. Yönü yine nokta şeklinde. Bunun da nokta şeklindeydi. İkisini birbirine oranladığımız zaman bakın şu iki arkadaş birbirini götürünce cevap kocaman bir 7 çıkıyor arkadaşlar. İlginç. Evet. <clears throat> 23. soruyla devam ediyoruz. X teli düzgün, sonsuz tel. Y de yarım halka. Yarım halka yapılmış bir yer var. Evet. O noktasındaki manyetik alanları istemiş. Bakalım, bakalım. Evet. Şimdi Bx'i bulurken pardon. Ne oldu? Hı. X telinden geçen I akımının oluşturduğu manyetik alanı B demiş. Şimdi genel formülleri şöyle bir yine baş köşeye yazalım. Ne dedik? Sonsuz uzun tel için bunu kullanıyoruz. Halka olursa ne yapıyorduk? Pi geliyordu. Yarım halka olduğu için de bu geliyordu. Buraya atlamıyoruz. Şimdi Bx yazalım. Bx için ne yazdık? 2K I bölü 2D. Bakın buradaki ikiler sadeleşince ne oldu? K I bölü D'ye biz ne demişiz? B demişiz. Şöyle kenara aldık. Şimdi B'ye bakalım. B için ne yapıyoruz? 2K. P'yi 3 al demiş. Aldık. Akımımız kaç? 2I. Uzaklığımız ne kadar? Şurası D kadar dedik. D diyelim. Bir de yarım halka olduğu için yarısı geldi. Bakın bu ikilerle bu ikiler gitti. Burada ne oldu o zaman? 6 tane K I bölü D var. Büyüklük olarak otomatikman 6B oldu mu? Oldu. Şimdi yönlere bakacağız. <clears throat> Baş parmak buraya bakarsa, dört parmağı bu şekilde O'ya doğru açarsak, avuç içi içeriye baktığı için bu şekilde. Bu arkadaş böyle gelecek. Akım buradan geçecek. Böyle baktığımızda dört parmağımızı açtığımızda o zaman manyetik alan ne oluyor? Bize doğru oluyor. Şimdi bize ne istemiş? Bileşke manyetik alan istemiş. O zaman bunları topladığımızda biri biriyle ters olduğu için büyükten küçüğü çıkartıyoruz. 5B yönü de bize doğru dedik ve bitirdik arkadaşlar. Evet, bir akım makarası daha var. Evet, burada yine biz bu ikinci kez oldu. Evet, şuna bakalım.
Formülümüzü yazacağız. Formülümüzü yazalım baş köşeye. Şöyle bir kesir çizgisi, şöyle bir güzel bir L yaptık. Evet. 4 pi K'yı bir de sarım sayısı. Şimdi şunları tek tek yazalım buraya. Pi kaç alınacakmış? 3. K kaçmış? 10 üzeri eksi 7. I akımı kaçmış? Bilmiyoruz. Hemen burada 20 volt 10 amper ne oldu? 2 20 volt 10 ohm 2 amper. İ'yi de bulduk. Bakalım. Sarım sayımız. Sarım sayımız 200'müş ve 20 santim. Şimdi şu 20 santimi hemen ne yaptık? 20 santimetreyi 2 10 üzeri eksi 1 metreye çevirdik. Burada yazalım hadi. 4 3 10 üzeri eksi 7 2 200 2 10 üzeri eksi 1. Şimdi şuradaki ikiler patladı. 12 var burada. 2 daha 24. Şöyle yapalım. 24. Burada ne var? 10 üzeri eksi 7. Şuradaki iki tane sıfırı 10 üzeri 2 olarak, aşağıdaki eksi 1'i de yukarıya artı 1 olarak çıkartırsak ne oldu? 24 10 üzeri eksi 4 oldu. Biz de bunu ne yapabiliriz? 2.4 10 üzeri eksi 3 Tesla şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Evet, bu da 24 soruluk manyetik alanın kullanmış olduğumuz 3 formülüyle ilgili soru çözümlerinin sonuydu arkadaşlar. Umarım faydalı olur. İyi çalışmalar.